İstanbul Kadıköy'de Haydarpaşa'da Haydarpaşa Gar Sahası çalışmalarındayız. Burada Haydarpaşa Gar binasının restorasyonuyla beraber Marmaray Projesi CR3 kapsamında Haydarpaşa'daki peronların ve hatların yenilenme projesindeyiz.
2018'den beri tasarım çalışmalarını yürütüyoruz. Burası hem gar konseptini sağlayabileceğimiz hem de arkeoparkı beraber yaşatabileceğimiz bir alan.
Bahsettiğimiz proje Marmaray ile entegre olaraktan İstanbul'dan Anadolu'ya giden trenler için yapılan hatların nihai olarak Haydarpaşa'ya gelme projesidir.
2010 yılında maalesef bir yangın yaşandı ve gar binasının çatısında büyük bir hasar oluştu. Tekrardan aslına uygun olarak onarılması uzun zaman aldı.
Kazılar devam ediyor. Arkeopark'la beraber demiryolu işletmesinin de beraber yürütüldüğü hibrit bir tasarım olacak. Bu kapsamda Haydarpaşa Garı fonksiyonunu sürdürüyor olacak. Yine peronlara yolcular gelebilecek. Aynı zamanda müze alanları, sergi alanları, açık ve kapalı müze konseptleri şeklinde bir demiryolu müzesi de planlanıyor.
Restorasyon çalışmaları zaten zor ve meşakkatli bir iştir. Söz konusu Haydarpaşa olunca bu zorluk daha da artarak devam etmiştir.
Dünyada bunun başka bir örneği yok. Buna en yakın Atina metrosu söylenilebilir. Yine İtalya'da olabilir.
Ancak bu şekilde şehrin ortasında, göbeğinde hem müzeyle birlikte hem de demiryolu ulaşımını sağlayabileceğimiz Türkiye'de bir ilk niteliğinde diyebiliriz ama.